Merhabalar, yeni bir videoda daha birlikteyiz. Evet, bugün muvafakat e, konusunu işleyeceğiz. Şimdi on sekiz yaşından küçük çocuklarımızın ebeveynlerinin yanında olmaksızın yurt dışına çıkış yapabilirler. Bu bir kere kanunen vardır. Tek bir ebeveynle yine çıkış yapabilirler. Muvafakatsız. Burada şu sorun çıkıyor. Ben çocuğumla birlikte yurt dışına çıkacağım, olmayan ebeveynden muvafakat almam lazım mı? Lazım değil kanunen. Neden? Çünkü siz çocuğunuza pasaport alırken nüfus müdürlüğüne gittiğinizde zaten ben çocuğuma pasaport alacağım. Yani sizden dolayı sizin vasıtanızla bir pasaport alıyorsunuz. Ve bunu kanunda çerçevesinde nüfus müdürlüğünde bunlar tartılıyor, hepsi görülüyor. Sonra sizin çocuğunuza bir pasaport veriliyor. Siz orada muvafakatı vermiş oluyorsunuz zaten. Dolayısıyla ikinci bir muvafakata gerek duyulmuyor. Evet. Problemler. İşte ben çocuğumla giderken polis benden muvafakat sordu. Annesi yanımızda yoktu. Ee, muvafakat sordu veya babası yoktu. Annesiyle gidiyordu. Muvafakat sordu. Şimdi tek bir kişi, tek bir polisin veya pasaport polisinin bunu bir kişiye sormasını genele yayamayız. Yani bunu sorabilir. Niye? Kaçırılma olabilir. Yani yüzlerce ihbar gidiyor. Ee, işte çocuğa benzeyen bir ihbar vardır. Bununla ilgili sıkıntı vardır. O yüzden sormuş olabilir. Veya çocukla konuşabilir. Evet, işte neden gidiyorsun? İşte veya annen nerede, baban nerede, o niye gelmedi? Çocukla da konuşabilir. Bunlar olabilir. Ancak bu soran polis arkadaş sizi geriye muvafakat yok diye hiçbir zaman geriye döndürmez. Yani geriye çevirmez. Bunlar sorulabilir. Ama sizin muvafakatınız yok diye siz gidişten alıkonulamazsınız. Çünkü kanunen böyle bir şey yok. Evet, şimdi çocuğumuz amcası, teyzesi, yengesi vesaire akrabasıyla gidecek. İşte buna muvafakat gerekir mi? Yine gerekmez. Kiminle giderse gitsin. Kanunen gerekmez.
Yalnız tavsiyem şu. Yine giden kişiye bir muvaffakat verilebilir mi? Verilebilir. Ya bu kanunda yok ama ben bunu tavsiye olarak söylüyorum. Neden? Şimdi Avrupa'ya gittiğinde çocuğunuzun ebeveynsiz, e, yani ebeveynsiz veya ebeveynli girilecek yerler var. Buralara girişte sıkıntı olabilir. Çocuğunuz orada bir hastalık geçirebilir. Hastanede e, işte kayıt yapılacağı zaman bir sıkıntı olabilir. En azından giden kişiye bir muvaffakat verilirse e, onunla birlikte olduğu belgelenmiş olur. Ancak bu muvaffakatı da yani Türkçe verirseniz zaten bu bir işe yaramaz. Bu ne olacak? Verdiğiniz muvaffakat gidilecek ülkenin diline göre yeminli tercümanla çevrilecek ve apostillenecek. Ondan sonra bir işe yarar. Diğer türlü verdiğiniz muvaffakat zaten yani bir kağıt parçasından başka bir işe yaramaz. Evet. Muvaffakat konusu böyle. Ee, şimdi kimlikle ilgili bir takım e, sıkıntılar var muvafakatta. Esas iş burada aslında. Pasaportla ilgili muvafakatta sorunumuz yok. Sadece sorulabilir ama gidişte alıkonulamaz. Kimlikte ise, Türkiye Cumhuriyeti kimliğinde ise e, muvaffakat gitmeyen ebeveyn, yani anneyle gidiyorsa babanın muvaffakatı, babayla gidiyorsa annenin muvaffakatı mutlaka olması lazım. Azerbaycan, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti, Moldova, Ukrayna, buralara Türkiye Cumhuriyeti kimlik kartınızla girerken mutlaka olmayan ebeveynden muvaffakatın olması lazım. Bu kanunen böyle. Yani yürürlükte olan şey bu. Anne baba ayrı ise bu ayrı bir parantez. Velayet kimde ise onunla gidecek. Olmayandan da muvaffakat alınacak. Yani velayetsiz biriyle, yani şimdi velayeti babaya vermiş, anneyle gidiyor. Babanın muvaffakatı olmuş olacak. Ama velayet sahibiyle birlikte gidiyorsa zaten bunda bir sıkıntı yok. Dediğim gibi T C Türkiye Cumhuriyeti kimlik kartınızla ilgili Azerbaycan, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti, Ukrayna, Moldova buralara girişlerde muvaffakat kesinlikle aranıyor. Ama pasaportun cinsine bakılmaksızın on sekiz yaşından küçük çocuklarımız için muvaffakat kanunen bir zorunluluk değildir. İlle de alınması gerekiyor, ben almak istiyorum diyorsanız çocuğuma, bunu gideceği ülkenin dilinde çevrilmesi lazım yeminli tercüme vasıtasıyla, artı gideceği ülke söylenerek apostil yaptırılması lazım ki bu gittiği yerde işe yarasın. Konuyla ilgili sorunuz olursa videomuzun altına yazabilirsiniz. Başka bir videoda görüşmek üzere.